Hepinize merhabalar. Sizlere sık sık bilinçaltı konuları ile ilgili çalışmalar anlatacağımı söylemiştim. Storylere de dikkat edersiniz zaten bilinçaltı konularıyla çok çok alakalı. Şimdi oradaki konulara bakmadan, incelemeden hayatımızdaki konuların değişmesi ve dönüşmesi çok kolay olmuyor. Öyle 777 deyip evrenden mucizeler beklemek ya da sürekli evrenden bir isteklerde bulunmak yeterli gelmiyor. Bu konularla ilgili çok dalga geçiliyor. Ama aslında konunun daha detayına baktığımız zaman biz içimizde bir takım şeyleri kabul vermediğimiz sürece, yanlış inanç kalıplarına sahip olduğumuz sürece ne aşk gelecektir, ne evlilik, ne para, ne iş, ne kariyer. Dolayısıyla bunların, bütün konuların hepsi bilinçaltımızdaki kodlarla alakalı. Önce oraları değiştirip dönüştürmek lazım. Mesela ilk bakacağımız konulardan ve en önemlisi ben canlı mıyım sorusunu sormanızı istiyorum. Kendinize bu soruyu sorun bakalım. Ben canlı mıyım? Çünkü her ne kadar canlı olarak gözüksek de işte yemek yemek, içmek, işe gidip gelmek, çocuklarla ilgilenmek, bunlar sanki hayatımızda bizim yaşadığımıza dair belirtiler olduğu gibi zannediyor olsak da aslında bu bir zandır. Gerçek anlamda yaşayıp yaşamadığımızı öğrenmemiz bizi bayağı bir ciddi bir konularla yüzleştiriyor. Dolayısıyla ben canlı mıyım sorusunu sorun. Çünkü o artık günümüzde çok yaşayan ölüler hayatımızda. Özellikle insanların şöyle bir gözlerin içine bakın. O ışığı, o parlaklığı artık kaybolduğunu göreceksiniz. Hayatı sadece nefes almak, yemek yemek ve içmekten ibaret gören insanlarla dolu olduğumuzu unutmayın.